14-20 Eylül Ahilik Haftası kutlama programı protokol eşliğinde Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenle başladı. İstiklal Marşı okunması ve saygı duruşunda bulunulmasının ardından Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği tarafından Milli Egemenlik Anıtı'na çelenk sunuldu. Protokol üyeleri daha sonra kortej yürüyüşü için alana geçti. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'in katılımıyla kortej yürüyüşü başladı. Mehter takımı eşliğindeki korteje esnaf ve halk büyük ilgi gösterdi. Yürüyüşe Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'e, AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, AK Parti Manisa İl Başkanı Salih Hızlı, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Başkan Vekili Murat Taşkıran, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanı Semih Balaban, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hasan Geriter, Emniyet Teşkilatı, Daire Başkanları ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri eşlik etti. Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayan yürüyüş Şehzadeler Belediyesi Bedesten Salonu'nda son buldu.